Neyse kapatalım. Burayı da kapatalım. Neyse haydi başlatalım. Arkadaşlar 10-11 durak gezeceğiz. Bu birazcık uzun. Yani Mamak'tan başlayacağız. Etimesgut. Bu sefer Etimesgut'tan Kayaş'a kadar gideceğiz. Oo, havaya bak. Sileceklerimiz nerede? Ön sileceklerimizi çalıştıralım. Haydi. Yağmurlu havalara bak. Hiç yağmurlu havada sürmedik. İlk defa şimdi yağmurlu bir havada böyle süreceğiz. Hava yağmurlu. Adamlara bakıyorum, tişörtler falan var ya. Ha. Bileti kaldırmışım herhalde ya.
Dünyam dönmüyor.
Uzunları yak gitsin. Ama uzunlardan ceza yer miyiz bilmiyorum.
Bilsen hayat bana, bana, bana zor geliyor.
Hava iyi yağmur yağıyor ha. İyi karışmış hava. Bayağı iyi karışmış. Ha bu arada ilk defa böyle yağmurlu bir havada sürüyorum. Bak arka <laughs> taraflar açık, bizim önümüzde şey yani. Etimesgut'tan çıktık şimdi. Etimesgut.
Paşa paşa zade you my lady, yeah, international lady, that's very crazy. Herkes bunu bilsin. Sen bir gün benimsin. Al beni koynuna, Ben yan yana.
Şöyle. İyi yağmur yağıyor ya. Baksana millet nasıl kaçıyor. <laughs> Ümitköy o taraflardan Eskişehir yolu üzerinden devam ediyoruz. Iveco çok rahat abi ya. Vallahi billahi benim çok hoşuma gitti. Hızlanması da iyi. Hızlanması da iyi.
Hop. Arkadaşlar TikTok'tan Ömer Çekerek Official'ı takip edebilir misiniz? Buyurun buyurun buyurun. TikTok'tan da Ömer Çekerek Official'ı takip edin. Güzel videoları var. Komik, izleyebilirsiniz. YouTube'dan da Ömer Çekerek sayfasını takip edebilirsiniz. Ondan sonra ne yanlış oldu. Ömer Çekerek sayfasını Instagram'dan da Ömer Çekerek sayfasını takip edebilirsiniz. Bu biraz uzun olacak. Ta Etimesgut'tan ta Sıhhiye'ye kadar, Sıhhiye'den de Mamak'a kadar devam eden bir turumuz olacak. 10-12 turumuz var arkadaşlar. Yol uzun. Şuradan gideceğiz.
Karaladın adımı, kaçırdın tadımı, sanma sorulmaz hesabı, topla tası tarağı. Uslan be aslan gibi yaslan, hadi bak keyfine dönsün, hadi devran bu sefer sıra bizde. Uslan be aslan gibi yaslan, hadi bak keyfine dönsün, hadi devran bu sefer sıra bizde.
Etimesgut'tan, Ümitköy'den.
Uslan be aslan gibi yaslan, hadi bak keyfine dönsün, hadi devran bu sefer sıra bizde. Uslan be aslan gibi yaslan, hadi bak keyfine dönsün, hadi devran bu sefer sıra bizde.
Ha. Otobüs durağına niye park ediyorum babacığım ya? Hop. Hadi gidelim. Her yer yağmur, su, çaylak olmuş ya. Ay ay ay, yağmura bak bak. Şemsiye açanlar belli oluyor. Ama kimse böyle bir yağmur beklemiyordu. Bardaktan boşalır gibi.
İyi yaşa dayı. İyi yaşa.
Sanki kara kaşına kara gözüne mi yandım? Seni seviyorum dedi, bütün paranı çaldım.
Ya yağmuru da bunun yağmur versiyonu çok pismiş ya.
Olanlar anın oldu, mazi aklımda kaldı.
Siyah beyaza dönüyor.
Dost dediğin sevgili iki günde bıraktı.
Şimdi durak nerede la? Durak sağda mı?
Döner mi diye bekleme daha.
Aha şurada.
Dönme söyleyeyim o geri sana.
Bir an durakları kaçırdım. Ha, Iveco güzel ya. Benim hoşuma gitti bu otobüs.
Cevabı da çok belli, kusura bakma. Çünkü kalmadı cebimde 5 kuruş para. Bu da dost kazığı olsun kardeşim sana. Döner mi diye bekleme daha. Dönme söyleyeyim o geri sana.
Aha, bir şey unuttu.
Cevabı da çok belli, kusura bakma.
Neyi unuttu? Kulaklığını unutmuş.
Çünkü kalmadı cebimde 5 kuruş para.
Aha. Bak otobüsümüz de bu ha.
Bu da dost kazığı olsun kardeşim sana.
Güzel değil mi otobüsümüz? Iveco. Yolcu unutuyor ya teyzemiz. Teyze dedim al dedim şeyini. Sağ ol evladım dedi. Allah razı olsun dedi. Anam yanlış karşısına geçtik bir an. Oo, bayağı bir ıslanmış her yer ya. Ya abi bir dur, yavaş gel yavaş gel.
Seni sevdiği yalandı, tek isteği paraydı.
Yavaş gel.
Sahte sevgisiyle etrafında dolandım.
Ha.
Olanlar anın oldu, mazi aklımda kaldı. Dost dediğin sevgili iki günde bıraktı. Döner mi diye bekleme daha. Dönme söyleyip o geri sana. Cevabı da çok belli, kusura bakma.
Biletleri otomatik almışlar zaten. Abonman bunlar herhalde ya.
Çünkü kalmadı cebimde 5 kuruş para.
Biletler önceden sattık.
Bu da dost kazığı olsun kardeşim sana.
Ondan dolayı. Oo, iyi yağmur var ya.
Döner mi diye bekleme daha.
Dinmedi gitti baba ya.
Dönme söyleyeyim
Radarı kaldırdım ya, istediğim gibi basabilirim. Abi çat flash bir patlıyor. Kötü oluyor ya.
Çünkü kalmadı cebimde
Biraz para kazanalım.
Bu da dost kazığı olsun kardeşim sana.
Teyze ne yapıyorsun sen ya? Dayı o kadar yer var, niye ayakta duruyorsun ya? Var böyle tipler ha. <laughs> Vallahi var böyle tipler ya. O kadar yer var, ayakta durur. Hadi abi ya, devam et.
Eski anılar kapanmaz oldu. Gecem yine gündüze doğdu. Karanlıkların içinde
Devam etsene ya. Gerizekalı ya. Vallahi billahi ya. Hem devam etmiyorsun, hem yolu tıkıyorsun.
gündüze doğdu. Karanlıkların içinde gördüm. Yana yana bittim, kül oldum. Sana bakarken gözlerim doldu. Sana yanarken kalbim soldu. Ateşlere atsın zalim beni.
Man olaydı manda da çok para kazanırdık da.
Sana bakarken gözlerim yanarken kalbim soldu.
Çok yolcu aldığı için.
Ateşlere zalim beni.
İnecek var.
Seni sevmek çıkmaz yoldu. Kal yanımda, resmin hala duvarda.
Buyurun. Buyurun efendim.
Var duvarda. Kal yanımda, resmin hala duvarda. Bakarım yana yana.
Dayı sen ne bekliyorsun? Girmeyeceksin mi? Girmeyeceksin. Yanlış durakta bekliyor herhalde. Yanlış durakta beklersen olacağı o baba. Allah Allah. <clears throat> Yanlış durakmış. Nereye gidecekse? Ha, o değil de. Sıhhiye'ye mi yaklaştık ne? Lan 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 lan. İnşallah yan tarafında değilsin. Lap diye duruyor ya. Mal mıdır Malatyalı mıdır? Oo, iyi yağmur var ya. Vallahi billahi. <coughs> Ta buraya kadar ben hissettim yani. Ben hissettim resmen. Yani ben hissettim ya.
Yağmuru iliklerime kadar hissettim resmen. Ama iyi yağıyor baba. Dayı ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Your life, your life. İngilizce kursuna gitmiş bize havalar mavalar. Ha. Şimdi Mamak'a doğru gidiyoruz ya. Şu an Çankaya bölgesinde Kızılay'da Mınızlay'da Sıhhiye'de şey yaptık. Ama iyi yağmur yağıyor. Ama oyunun yağmur simülasyonunu sevmedim ya. Dayıcım, teyzeciğim. La kardeş, yüksek sesle müzik dinleme la. Kulaklığını takmamışsın. Kulaklığının kablosunu la. Bak hele. Tipine bak, sıfatını kapat. Biletin var mı? Varmış. Teyzeciğim senin. O kadar yer var, sen ayakta gidiyorsun lan. Ayakta uyuyan arkadaş. Ne haber dayı? Var var, tamam. Oo, trafiği de biraz beklettik. Kusura bakmayın arkadaşlar. Beyler kusura bakmayın.
Altında sarı Mercedes, kundurası çok güzel. Olmuş sanki sefil bilo, olmuş sanki kibar Feyzo. Sev beni seveyim seni, sevene can feda.
Vallahi kusura bakmasınlar ya. Adam kulaklığı takmamış. Neyin müziği geliyor? Neye çarptık ki 2500 lira ödedik gene. Ya arkadaş buralarda bir gariplik var. Hiç ceza almadan gidek dedik. Lap cebimize 2,5 lira verdik. Belki arabaya çarptık herhalde, bilmem. Yaya mı var? Yaya mı geçiyor?
Aşk bir otobüstür, bilmesini bilmeli. Son durağa
Vallahi devlet o cezayı alacak ya, alıyor kardeş.
Aşk bir otobüstür, bilmesini Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Rüşvet veriyor sanki ya.
Dünyayı Dedik, diledik, çok gördüler.
Oo.
Sen çöpçüsün dediler.
Buralarda kurt oluyor lan.
Kralı benim bilmediler. İstedim vermediler.
Hava yağmurlu ya.
Sen çöpçüsün dediler. Kabahat sende değil, seni sevende naber? Dünya boştu lo, dünya dünya boştu lo. Sevmek hoştu lo. Dünya dünya boştu lo. Dünya boştu lo. Dünya dünya boştu lo. Sevmek hoştu lo.
Şöyle dikkatli geçecek de.
Dünya dünya.
Burada durak mı ki la? Burada durağımız var mı? Gel gel. Burada da bir durak varmış aslında da. Ha, yağmur yağıyor ya. Acıdım aldım ya.
Göz göze gelelim bir kere, mahpus olur katlanınca gül dikene. Yola çıktır gidene, sen de gittin göz göre göre. Ne Ferhat'ım ne Şirin ne de olmayan aşkına kefilim yavrum. Ne kitaplar ne bilim, seni yazmaz zeminim yavrum. Ne Ferhat'ım ne Şirin ne de olmayan aşkına kefilim yavrum.
Dayı uyuyakalmış herhalde.
Ne kitaplar ne bilim, seni yazmaz zeminim yavrum.
Uyuduğu için uykusu gelmiş.
Bekleme yapma
Neyse sıkıntı yok. Bıraktık ya. Evet. Antrikontriler. Aha şurada durağımız.
Bekleme yapma iki le le le. Kalbim sana meşgul, çalıyor cevapsız, konuşur ezbere, ortamızda ben gayrimeşru.
Bay bay dayı, bay bay. Görüşürük. Toprağım ya.
Ne Ferhat'ım ne Şirin ne de olmayan aşkına kefilim yavrum. Ne kitaplar ne bilim, seni yazmaz zeminim yavrum. Ne Ferhat'ım ne Şirin ne de olmayan aşkına kefilim yavrum. Ne kitaplar ne bilim, seni yazmaz zeminim yavrum.
Evet. Son durak mı la bura?
Bekleme yapma iki le le le.
Bu tur biraz uzun oldu. Son durak ha.
Konuşur ezbere, ortamızda ben gayrimeşru.
Bekleme yapma iki le le le. Kalbim sana meşgul, çalıyor cevapsız, konuşur ezbere, ortamızda ben gayrimeşru. Bekleme yapma iki le le le.
Daha var herhalde.
Kalbim sana meşgul, çalıyor cevapsız, konuşur ezbere, ortamızda ben gayrimeşru.
Ah, bitirdik seferi. Gidiyoruz ya. Sefer bitti. Yorucu bir gündü ya. Mamak'a kadar getirdik kardeş. Mamak'ta bıraktık yani. Etimesgut'tan çıktık. Kızılay, Ulus, Sıhhiye derken tam Mamak'a kadar geldik. Ama tur bayağı bir uzun oldu. Ama iyi yağmur yağıyor ya. İyi yağmur yağıyor. Felaket baksana.
Solmadan gel artık aşkımın gülü. Olsa da konuşsa kalbimin dili.
Bak.
Küçücük dünyamda bir bilsen seni.
Hadi gidelim. Yeşil yanmış.
Görünmez yazıyla yazdım kalbime.
Kimse de kornaya basmıyor ki. Da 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 kornaya basmadıkları için arkamda araba yok ya. Ondan rahatız.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da. Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime.
Yeşille yanıyor. Ama felaket ya. Sanki ben dışarıda kalmışım ve ıslanmışım gibi baya baya yağmur şey yapıyor yani. Yağmur var yani. Sanki ben dışarıda kaldım da ıslandım ha. İyi. Kaloriferleri de kökledim ki.
Nasıl sevgiymiş görün
Oh, yoruldum ya.
sevgilim seninle
Anam. Her yerim ağrımış ya.
yakın. Unuttum desen de inanma sakın.
Her yerimde tutulmuş baba ya. Of.
Anılarla yazdım seni kalbime.
Sen bu tarafa mı döneceksin Allah? Sını versin ya. Vallahi billahi.
Böyle bir aşk görülmemiş
Sinyalin açık değil. Bir şeyin açık değil.
ne geçmişte ne de bundan sonra da.
Geri zekalı ya. Vallahi billahi ya.
Arasalar bulamazlar Rüyada göremezler seni yazdım kalbime.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da. Arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime.
Kazasız belasız gidek de.